Şu iki inhibitörü de bulalım da.
Bulabilecek miyiz sence onları?
Buluruz ya.
Yunanistan'dan selamlar. Aleykümselam Yunanistan'dan hoş geldin. Aşağı mı devam?
Bak 20 metre. Dur bir dakika. 18 metre, 13 metre. Çok yakınız. Buraya gelince çok yakın diyor.
Altımız değil mi? 15 metre, 14 metre, 17 metre. Buranın altı Umur. Herhalde.
Bak benim bulunduğum yerde 10 metre diyor.
Değil mi? 10 metre. Buranın altı. Heh. Bakıyorum.
Aynen. Nasıl ineceksek inelim.
Gel gel gel. Ya bu taraftaki merdivenden inelim gel. Az önce açtığımız yoldan. Kapı açılıyor mu? Diğer taraftan kilitli.
Tamam. Dur bakayım. Şuradan iniş var. Açacağım o kapıyı. O kapıya geç. O kapıya geç.
Okey geçtim.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Oyunu ben almadım Selçukçum. Arkadaşım hediye etti. Oyunu alacak durumum yok demiştim zaten. Dediğimde arkasındayım. Hala da alacak durumum yok yani. Biraz ağır kalıyor da iyi hasar atıyor kanka. Nerede bu?
Oo, çığırtkan var. Bak dolmuş burası. Normalde boş olması lazım.
Nasıl gideceğiz buradan? Molotov mu?
Nasıl gideceğiz?
Eceller var. İki tane ecel var.
Ay, aa, Ecel'i yeni fark ettim ben.
İki tane ecel var kanka.
Ecel acaba indirebiliyoruz mu? Arkasından sessiz yaklaşsak.
Ecelin arkasından sessiz yaklaşabileceğimizi sanmıyorum.
UV ışığımız da yok.
Ne diyorsan.
Molotof yapabilirim. Molotof yapıp yakabilirim istiyorsan.
İstiyorsan at. Ama ateşli ecel dönmek zorunda kalabiliriz. Ben bu arada şuradan kameramı bir kapatayım yayından.
2 tane yem alayım. Olmadı. Yem atayım. Hepsi toplansın.
Olur.
Toplandıkları yere molotof atayım.
Okey. Ne yapacaksak hızlı yapalım ama.
Atıyorum yem.
Okey at. Ne koydu? Yukarıdan bize koştu ya. Hop. Bunlar yemi yemedi.
O merdivene doğru çık. Arkaya doğru. Geleni indiririz.
Oha! Bir vurdu ölüyordum.
Oy ben öldüm.
Ben de öldüm.
Bir burada ölüyordum dedin ya. Bana bir tane burada öldüm kanka. Senin lafın üstüne.
<laughs> Olsun. 2 tane inhibitör aldık ya. Hemen öl ya. Yap, bekleme.
Öyle yaptım, öyle yaptım. Ben öyle yaptım zaten.
Çok yavaş kaldık. Saate hiç dikkat etmedik ya.
Aynen. Ben hiç düşünmedim öyle ya.
Olsun yine
Ben sabah muhabbet hiç aklıma gelmedi bile benim yani.
orayı geçemiyormuşuz, onu anladık. Gidip görev yapalım. <laughs> Bir de bunun zor olduğunu düşün. Bu en kolayıydı.
Zor olduğu zaman içeride yarrağı yedik demek ki ama. Yok bir şey tepiyorum lazım hemen.
Okey. Ben ilerleye durayım. Sen hızlı şeyle gelirsin yanıma.
Geldim geldim arkandayım.
Ha.
Morşik olsaydı evet içlerinden geçebilirdik ama yok.
Evet, mor ışık olsaydı alırdık.
Ama yoktu.
Direkt göreve ilerliyorum. Durmuyorum hiç.
Okey. Bu taraftan mı gittin lan?
Sağdan aynen. Bu otobüslerin içinde güzel çanta var.
Benim çar da. Benim çar canı gitsin diye uğraşıyor amına koyayım resmen. Her atladığım yerde canım gidiyor.
O şey yapacaksın. Düştükçe hasar azaltma var.
C miydi? C'ye basınca mı oluyordu?
Yok yok, şeyde, skill'lerde ya.
O skill'lerde işte. Bir tane var öyle açtım bir şey de. Yere inerken C'ye basınca mı aktif oluyordu?
Vallahi bilmiyorum onu.
Böyle ağzıma tepiyorum bir şeyler ya kahveci. Eyvallah.
Ha, gel şuradan bal alalım.
Tamam bacağını kopardım ama. Kan kaybından gitti. Kan kaybından gitti usta.
Bir ok bulamadım ya ben. Ok nereden çıkıyorsa, hangi görevde verecekse.
Ok muhabbeti şeyde galiba ya. Bu usta var ya usta. Usta görevlerinden geliyor galiba. Öyle olması lazım yani. Eskiden öyleydi.
Vallahi bilmiyorum.
Yani ilk oyunda. Bak kartım gitti.
Sende de şu ayakta kaldı mı?
Yok ölü, ölü kanka yerde yatıyor.
Bir <chuckles> 2 saniye şuna bakar mısın? Lütfen.
Benim. <laughs> Mete gösteriyorum.
Çok iyi değil mi? <chuckles>
Bir baksanıza. Bize de oldu bugün ya, bir tane öldürdük. Ayakta duruyordu öyle.
<chuckles>
Ölmedi sandım, vurdum birkaç 3 5 10 tane daha. Neyse bizim mekana geri geldik yani kısacası, değil mi?
Aynen.
Bizim mekan derken yani. Şeylerin karargahı.
Have you seen these recruits? I had drills. Howdy, citizen.
Kimmiş lan?
Welcome to Old Villedor's PK Command Center.
Ah, the pilgrim has returned. I hope not empty-handed.
I found the Lazarus.
I'll be damned. I was right that you could open doors we couldn't. Where's the fucker who had him?
In Meatpacking Square.
You didn't let him go, did you? That could have been the murderer.
A girl had him. She's 10 or something. She didn't kill him. Just looted the corpse.
Stop. We'll get back to this later. Leave us.
Yemek yiyorum, yemek yiyorum. Dövme mi yaptırmış lan?
Ah, it looks like a constellation on your arm.
Rütbesini dövme yaptırmış değil mi?
Those are rank tattoos. When we ran low on resources, tattoos eventually replaced medals. They show our hierarchy.
Like in prison?
Prison or military, it's all the same. There's always a pecking order.
Doğru, her zaman hiyerarşi vardır.
I did what you wanted. It's your turn. Get me to the center.
Opening the tunnel to the central loop is beyond my pay grade, Pilgrim. Command wants me to find the killer.
Aitor, you promised!
Cool down, Pilgrim. I keep my promises. First, take this token of gratitude.
Aitor, I have to get to the center. Get it?
You're looking for someone, right? I want to go to the Central Loop too. My wife and kids are there, and I can't protect them when I'm stuck here. The tunnel will open when I find the killer. Is that clear? You can help me, or you can wait until I find him myself. I see traces of blood on the Lazarus's blades. Lucas managed to wound his killer before he died. Bastard's got to have a nasty gash. If you find him, you'll not only help me, you'll be helping yourself.
Kim çıkacak araba?
<sighs> Okay. Do you have any suspects?
Hayır Akıncım, başka yok.
The commander was murdered in the bazaar. It had to be someone from there.
Ben afetzedelerin tarafını seçmek taraftarıyım ama.
The people of the bazaar are simple folk. Why would they risk defying you?
And that's why I want to discover the truth before the orders come down to use force. Besides, appearances can be deceiving. They want to get rid of us. They think anarchy is the key to building a new world.
Yarın yayın kaçta bilmiyorum ya.
Well, there is plenty of anarchy these days.
Carl is a faux pious hustler who brainwashes others with slick speeches.
Genelde sabah saatlerinde oluyor ama yarın bakarız. Insta'dan duyuru atarım.
He says everyone's equal, but it's bullshit.
Reklus'cum hoş geldin.
You can't be a leader and an equal at the same time.
Bir öğrenci uzatır mısın abim?
Eyvallah Mr. Teşekkür ederim milletçim. Cansın. Hemen uzatacağım kardeşim. Dur da şimdi şey yapacağım, anlatacağım kanka düşüncelerimi.
I'll try to find Lucas's killer.
Splendid. That's your ticket to the center. Head back to the bazaar.
Is there anything else I should know before I go?
Yes, as a matter of fact. But this is totally hush-hush. Word of this cannot get out.
Sounds serious.
Whoever killed Lucas took a little trophy. Carved his tattoo <laughs> right out of his bloody arm.
They cut into his corpse? That is seriously fucked up.
Yeah, seriously. If men found out Lucas was desecrated like that, they'd lose their shit. And it would be total war. I'm telling you this because if you find that little trophy, then you found the sick fuck who killed Lucas.
Got it. I'll head out right now.
<laughs> Tamam Akıncım. Buse ablanın da söylediği gibi sen nasıl istersen. Akşam yaparım yani. Gece 1 gibi uygun mu sana? Yok abi mi? Abi değil oğlum. Abi değil o. Yengen o yengen. Abla de bari. Abi dediğin için fırça yiyeceksin.
Aiden, still alive?
Worried about me, are you?
Of course. I have high hopes for you, Aiden. Meet me outside.
Bak onun sesi niye bu kadar ilginç geldi lan Umur?
Nasıl yani? Normalde.
Yok şey gibi daha böyle hani tehdit altında konuşuyor gibi. Çok kibar, aşırı kibar.
He.
Tabii ki seni merak ediyorum. Neredesin şapşik?
Aitor wants me to find Lucas's murderer.
Adım 14 yaşındayım, İstanbul'da yaşıyorum. Favorim Valorant. Ne güzel kanka.
Only then will he help me get to the center.
Doing his dirty work. Well, that's no surprise.
He told me to start with the bazaar.
Eyvallah Akıncım, teşekkür ederim.
Figures. PK and the Bazaar really hate each other. Only two people matter at the Bazaar.
Sadece iki kişi önemlidir. Bir şu abartılan Wise Carl.
One is that overblown preacher, Carl.
I know that. Who else is there?
Sophie, his right hand.
Sophie, Carl'ın sağ kolu. Pazarın asi gençleriyle iyi anlaşıyor.
She has a way with the Bazaar's more rebellious souls.
Carl'ın kontrolü sağlamasına yardımcı oluyor.
Helps him keep control. There's also Dodger, a local gangster.
Mahallemizin kabadayısı Dodger var. Her şeyi bilir.
He knows what's going on, and about the bandits led by Joe.
Herkesi tanır.
But they're afraid of the PK.
Okay, I'll talk to Sophie and you look into Carl, unless you prefer the girl.
Sophie? She's not really my type, you know?
Sophie kesin kaslı maslı böyle ayı gibi bir abla çıkacak.
And headstrong. Jeez, you'll see.
Bizim şu Aiden'a bir manita yapalım Umur ya.
Ayarlayacağız, onu da ayarlayacağız. Şu solda şey var, tezgah var.
<laughs>
Şunlara bir bakalım.
Bakalım.
Captain said she had the brass knuckles all along.
Uzatmış ayakları.
Güzel bir şey varsa.
Ne var? Mayın var. Sağlamlık takviyesi var. Elektrikli ok var. Voltaj, fırlatıcı. Ben de bunlar hep seviye 1 kanka.
Bir şey de yokmuş yani.
Yani
Öyle güzel bir şey de yok gözüme çarpan.
She's something, that kid.
Get your PK goods here.
ilacı yükseltsem mi Umur, ne diyorsun?
Şuradan. Ha, ilacı mı yükseltebilirsin? Ben 2 mi yaptım, 1 mi ne yaptım?
Şu anda 2. Bir seviye daha yükseltmek için 320 eski dünya parası istiyor.
Ha, bende de 2. Yükseltmedim 3'e.
Maymuncuğu da yükseltiyorum bir seviye.
Şey, maymuncuğum kaç seviye benim?
2 yaptım şu anda ben.
Maymuncu aynen.
Fırlatma uçağını da 2 yaptım.
Onu kullanmıyorum ben zaten. Şey neydi adı? Şimdi bu ilaçta daha iyi ilaçlar çıkarsa onları yükseltirim diye.
Look for me near the metro sign.
Anladım, aldım.
Bir de şurada tüccar var, ona bakalım.
Bakalım. Kolay gelsin Akıncım.
Bomba mı? Bombacı satıyor.
High time Command deals with the water issue.
Oha.
We need to take the water tower back.
Bombacı. Tek elli sopa. Bu ne, vurunca bomba mı patlatıyor?
Anlamadım ki.
İçinde C4 olmasa da hasar verebilir. Adı öyle ya.
<chuckles>
İsim koymuş oğlum bombacı diye. Hephaistos evrinden.
Gece hasarına bak. %24 arttırıyor gece. Gereksizleri satalım.
Bu muhtelif ürünler var ya Umur. Mesela yadigar değerli eşya diye bir şey var. Morfin var mesela. Bunu satayım mı? Kalsın mı bunlar?
Ya ben hiç satmadım onları ya. Duruyor bende de.
Bunları nasıl satmamız gerektiğine alakalı bir fikir yok mesela aklımda.
Aynen öyle.
Becasman hoş geldin.
Bak mesela ya şimdi niye satmıyorum? Esas harita açıldığında biz şu an küçük yerdeyiz ya.
Hı.
Belki işimize yarayabilir veyahut da farklı bir şeyler yapılabiliyordur diye. Şu an ihtiyacım yok bunların hiçbirine.
Sağ altta şey yazıyor. Tüm değerli eşyaları sat diye bir şey var. Basınca C'ye 5K para geliyor kanka.
He, o işte onları satıyor hepsini otomatik. Bende de 15K orası. Bütün topladığım değerli eşyaların hepsini satıyor.
Muhtelif eşyalar satmak için. Bir şey de falan ister mi kafasında düşünüyorum da.
Bilmiyorum, ben satmıyorum şu anda ya.
Ben muhtelifleri satıyorum ya.
Şu anda paraya ihtiyacın var mı ki?
Her zaman paraya ihtiyacım var kardeşim.
Şu anda hani oyunda parayla alacağın bir şey var mı? Şunu alayım. Şu, atıyorum bombacıyı almak istiyorum şu anda dediğin var mı ki yani?
Yok.
O zaman satmanın bir yanıtı da yok.
Ama satmamın da bir mantığı yok.
Evet.
Satıyorum o yüzden.
Ya satma satma.
Sattım. Niye ya?
Satma.
Neden?
Come for the station, stay for the shopping.
İyi sat, bir şey demiyorum.
Sattım sattım ya.
Ya,
Sattım vallahi. Muhteliflerin hepsini sattım kanka.
hayırlı uğurlu olsun.
5.4K param oldu. Mük. Şimdi şu
O zaman bir bombacı alırsın.
You come back now, you hear?
envantere geldim. Şimdi nerede benim kıyafetlerim? Benim kıyafetlerim bile giylik değil. Ben kıyafetlerimi falan giyeyim bari. Spor ayakkabı.
Onu ben de unutuyorum ya.
Nadir spor ayakkabı, eşsiz spor ayakkabı. Mor her zaman daha iyidir. Bunu kuşan. Ondan sonra kol zırhı ki antiseptik sargılar, nadir kol zırhı, sıra dışı kol zırhı. Takat bedelinden takattan kesiyor ama şey, bu daha iyi. Buna geç. Ondan sonra pantolon, kamuflaj pantolon. En iyi kamuflaj zaten, en iyisi herhalde bu. Gezgin eldivenleri. Hemşire eldiveni, yadigar eldiven. Kavgacı eldiveni. İkilisi de hasar vermeye odaklıdır. Parkur dövüşüne ve iyileştirmeye odaklanır. Okay.
Kıyafette bir eksiğin var mı? Şu bende eksik dediğin. Atayım sana.
Bakıyorum. Yok yok kanka.
Mor olmayan neyin var atabilirim. Mor fazla var bende.
Giyelim üstümüze. Yakışıklı oldu çara.
Hadi gel başlığımıza taktık mı? Bence böyle tatlı olduk ya. Bir kol zırhım şey değil de kolla da alakalı iki tanesi yadigar, üç tanesi mor şu anda. Bir tane nadir var.
Bak şunlar lazımsa al, atıyorum.
Ne atıyorum?
Howdy, citizen.
Kol zırhı güzel.
Welcome to Old Villedor's PK Command Center.
Aldım.
Ayakkabıya ihtiyacın var mı?
Yok.
Pantolona.
Yok yok. Sadece eldivenim maviydi zaten.
Mind the gap.
Eldiven mi?
Ha, onu attın zaten. Şey ama kol zırhı pardon, eldiven diyorum. Attığın kol zırhını giydim.
Tamam.
Tamam okey.
Ayakkabın da şey herhalde ya.
Neyden? Ayakkabımda bir şey yok oğlum. Ayakkabım işte şey mor.
Mor mu? Tamam.
Mor mor.
Tamam.
Eldivenimle şeyim de başlığımda sarı.
Tamam güzel.
Eyvallah Berat'cığım, hoş geldin. Ok işareti olanlar menzilli silahlarda bir şey yarıyor. Olabilir. Korucu eşofman aldı. Korucusu menzilli silahlar ve gizlilik. Evet. Stealth. O zaman bombacı mı diyorsun? Kaç paraymış bombacı? 1K. Aldım.
Buy, sell, whatever. I love doing this.
Hayırlı. Ona bir de elektrik falan yapabiliyor musun? Var mı sende onlar?
Bakayım, yok galiba bende onlar ya.
Elektrikle şey neydi adı?
Bu.
C'ye bas bombacıya gelip bir.
Bastım. Sadece kıvılcım sıra dışı şey. Başka yok.
Dur istiyorsan bana ver onu şey yapayım, elektrikle alev yapayım, gerisi atayım sana.
Nasıl veriyorum onu sana?
Pilgrim, we spotted specials in the neighborhood.
Şey, silahın üstüne gelip F'ye mi ne basıyordun? Bırak diyor üstünde.
Keep your eyes peeled.
Bakıyorum. Girdim çantama.
Şeyde çantadan F'ye basıyordun.
Attım. Sana alayım kardeşim bir tane bombacı.
Yok. Gerek yok, teşekkür ederim.
Ben mi alayım yoksa kamera mı sence? Vallahi bilmiyorum ki kankam. Çilekli yavrum seni sürekli mi? Siz bu sene şarkı mı dinliyorsunuz lan Burak şu anda? Bu sene şarkı dinliyorsanız çünkü o şarkıyı duymuş olma ihtimali çok yüksek şu anda.
Attım sana geri bombacı. Elektrikli ateş yükledim ona.
Okey.
Get over here already.
Haydi gidelim.
Gidelim. Gidelim.
Kolay gelsin. Yarım saattir aynı işi yapıyorlar.
Eşek bunlar, eşek kanka.
Talk.
Yarım saattir aynı tahtayı kesmeye çalışıyor ya.
We all want peace.
Ben dinlemiyoruz ama hikaye atmış da orada aklımda kalmış. Ha, anladım.
Görevimiz ne?
Oğlum havan demirinden yapmışlar amına koyayım.
<chuckles> Elinde patlamasın.
F4. F4 inşallah içinde patlayıcı yoktur. Baksana üstünde F4 yazıyor.
<chuckles>
Havandan yapmışlar vallahi. Havanın ucuna sopayı takmış.
Gel göreve gidelim.
Götüne şey bağlamış. Tam kırılacakken eklenti.
Bir zombiye vur da bakalım nasıl oluyor.
Umur, silah tam kırılacakken eklenti eklersen canı fulleniyor diyorlar.
He.
Drop nasıl düşüyor? Yayın izlemeniz yeterli. Hesabınızı bağlamanız gerekiyor. Drop alabilmek için. Steam hesabınız bağlıysa. Twitch hesabı, Steam hesabı. Ortalık karışmış burada.
Aynen.
Göreve mi gidiyoruz? Yardım ediyoruz mu?
Göreve gidelim ya.
Bunlara yardım edince bir şey kazanıyoruz mu?
Bilmem, deneyelim.
Kafası havada kaldı ama.
Bir şey yapmadılar.
It's on now. I can't be the only one noticing this.
Bir boka yaramıyormuş.
Aynen.
O zaman go go.
Gidelim göreve ya.
Aynen.
Şu üstümüzde değirmen var. Bunu açalım mı?
Açalım açalım. Nereden rahat çıkarız oraya? Buradan. Bayağı iyi oldu ha. Oraya öyle uğraştım. Hadi. Hesap bağlamazsanız da kenarda durur. Daha sonra hesabınızı bağladığınızda alabilirsiniz. Ama belli bir gün sayısı var bildiğim kadarıyla. Hep kalıyor mu bilmiyorum. Emin değilim hep kalıp kalmadığı konusunda. Buraya da çıktık. Şimdi. Ananı sikeyim. Aşağı düşüyordum ha.
Ucunda durdun.
Aklım gitti.
4 günde ne makine yenilerim ne oyun alırım ben. Niye lan? Jimmy Kelvin kademleri abone olmuş. İkinci ayıymış. Eyvallah kankam. Teşekkür ederim. Hoş geldin. İkinci ayın kutlu olsun. Kesene bereket.
Nice aylara.
Cansın. Her seferinde de aynı abla aynı ekiple birlikte yürüyor. Bütün bölgelere o geliyor ha. En azından çarların suratlarını random random yapsalarmış bir şey olurmuş Umur. Hani farklı biri, farklı bir insan grubu geliyor gibi olurmuş.
Yani evet.
Her seferinde aynı abla geliyor abla. Yanındaki 4 tane aynı tiple birlikte.
<chuckles>
Tüm bölgeler onlardan soruluyor büyük ihtimalle.
O zaman göreve doğru gidiyorum.
Aha. Uy aha. Bölüm bitti. Bir dakika geliyorum hemen. Ay ay. Chat'te hiç Sims oynayan var mı? Chat'te değil ama ben varım aşkım, olmuyor mu? Ben sayılmıyor mu? Düşürdüm bütün dropları. Helal olsun karşım. Evet Umur, şimdi bu bölgeden etrafı bir kesiyorum kanka.
Kes time.
Buradaki binaların arasında bir şey var ama buradan gözükmüyor. Başka neyi var? Görebilme ihtimalim olan. Burası var. Görüyoruzdur büyük. Burayı da görmüyoruz. Başka neresi var? Görmüyoruz, bunu görmüyoruz. Görüyor olabilir miyiz?
Tek bina ıvır zıvır başka bir şeyler var mı? Yok galiba kanka buradan ya görebileceğimiz bir şey.
Ben aşağıdayım. Göreve doğru gidelim.
Nasıl kim düşüyordum ha.
Looks like we have a safe place to crash by the windmill now.
İnhibitör konteyner dedektif dedi. Burada nerede inhibitör konteyner var?
Nerede ya?
4 metre, 43, 42, 41.
Ben de bir şey demedi.
Aşağıda 39, 38, 40 oldu.
Ha şurası. Şunun içinde. Terk edilmiş dükkanın içinde. Orada aynı. Giremeyiz.
Karşısı değil, altımız.
Evet.
Altımız terk edilmiş dükkan mı?
Yok yok.
37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 28, 25, 20, 19, 16. Bu duvarın arkasında
Şuradan içeri giriş var.
uyandı olan. Ses bile yapmadık ha. Burada da gezen var bir tane.